Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Nisanur Daku. Bugün aileme önceden verdiğim bir sözün şeyini yapacağım, pastasını. Verme nedenim de dedim ki 100 abone olursam size pasta yapacağım dedim ve geçen hafta oldum aslında ben ama bir türlü yapamamıştım. Bugün yapacağım. Bugün de 19 Ağustos Salı günü 2025 yapacağım ve şu an şöyle bir kabımız var. Böyle içi çukur. Buna yapacağım keki. Sonra bu çukuruna da işte puding yapıp dökeceğim. İşte pudingin üstünde süsleyeceğim bir şey herhalde. Öyle. Şu an buraya yazdım nasıl yapacağını. Şöyle daha karşıma yapıştırayım. <laughs> Ezberleyemedim daha kek yapmayı. Tüm malzemeleri de hazırladım böyle. Böyle bir şey yapacağım. Şu an yaptığım harcı ve bu kalıptan daha iyi çıkabilmesi için yağ döküp un döktüm ama şu an unu yağ hep çekti. Ama var un. Umarım çıkar. Hadi ya. Taşıyacak daha fazla koyarsam. O yüzden şöyle alalım. Fırını önceden ısıttım. Şu anda 180 dereceye getiriyorum çünkü tarifte öyle diyor. Şöyle bakalım. Sığmış. Artık fırına girebilirsin. Umarım taşmaz. Bir de fırını temizlemek istemiyorum şu an. Tarifte 15 dakikada pişer yazıyor. Umarım 15 dakikada pişer. Şimdi pudingi yapacağız. Diyor ki bunda 2,5 su bardağı süt katın diye. Ama ben az katacağım. Çünkü kopkoyu bir kıvamı olsun istiyorum. Önce sütümü katacağım. Önce sütü katalım. 2,5 diyor ya. 1,72, 1,75 katsam yeter mi? Şöyle bir su bardağı değil mi? Evet. Neyse biz iki katalım da koyu olur diye düşünüyorum ama yani. Kaç dakika pişecek? Dakikası yok. Doğru unuttum ya.
Neyse şu an çok sıkıcı olur, o yüzden buraları göstermeyeceğim. Bu yine taştı. Bir sürü koymamıştım. Halbuki şu an üzdün beni. Şu kadar taşmış yani. Umarım güzel olur. Ben pudingi dökerken çekmeyi unutmuşum. Keki çıkardık. Pudingi de döktük ama ben çok büyük bir hata yapmışım. Çünkü pudingi dökmeden önce meyveleri dizecektim ama aklıma gelmemiş. <laughs> Unutmuşum. Mesela şimdi pudingin üstüne meyveleri dizeceğim. Üstünde de çikolata sosu böyle meyve pıt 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 yapacağım. Güzel olur diye düşünüyorum. Bence yani. Şu an tüm süslemeyi bitirdim. Böyle gözüküyor. Yani çok hayalimdeki gibi olmadı ama güzel oldu. Çünkü benim mutfak salonu, <laughs> mutfak becerim hiç olmadığı için olmadı. Ama olsun. İlerideki çok abonelerde daha güzelini yapacağım. İnanıyorum. Öğreneceğim o zaman bir şeyler. Şimdi yaptım pastayı, poşetledim ve bu Reels kısmındaki, Reels'te Shorts kısmındaki hep bir videoda bilgi çıkıyor. O benim yengem. Şu an onlara gidiyoruz. Onunla da pastamdan <laughs> yediğeceğim. Öyle. Verdim Melike.
Evet, şimdi Nisoş'umun
Müthiş ötesi pastam. Telefonu koyamıyorum.
İyi ki doğdun Nisa.
Uuu, yalancı
Üfle üfle üfle.
Kim oldu gene?
Hayır. YouTube kanalımın büyümesi şerefine yengem 50 bin izleme aldı, 52 bin onun için yaptım.
Hani çok hani para kazandınız mı?
Daha çok.
Parasız ne yayın yapıyor?
Ama para kazanmak için video çekmem gerek yengemle.
52 bin izlenmişler.
Evet.
Nurten meşhur oldu. Vallahi Nurten bütün filmlere çağırırlar. Yengem meşhur oldu diyor bir şey.
Evet. Yengem ünlü yapacağız.
Daha bir şey.
Şimdi süt açıyoruz.
Wow! Oh my god.
Dondurma kabımızda da peynir var.
Tasına hayran kaldım. Nereden çaldın?
Köyden. Anneannemden hatıra bunları. Hatıraları yaşatıyoruz.
Yengeciğim sana pasta yaptım büyümemizin şerefine.
Ama yavrum kurban olayım ben sana. Hoş geldin çiçeğim. Hoş geldin kuzum. Aha ben de çayları doldurdum yavrum. Hadi gözünü yerim misafirlerimize götür hadi.
Elinize sağlık.
Anam teşekkür ederim.
Götüreyim.
Allah razı olsun.
Evlerde hep Kanal 7'ye bir bağımlılık vardır. Nereye gitsem Kanal 7'ye çık. Bizim evde, burada falan. Yani artık Kanal 7 ne zaman sponsorumuz olacaksın? Melike buradaki Kuma diye bir dizi izliyordu.
Hayır, gir dünyama.
<laughs> Ay şimdi bu var pardon.
Gir dünyama. Evet arkadaşlar, sohbet etmekten video çekmeye <laughs> vaktimizin olmadı. Mesut'umdan yine ayrılıyorum.
Çok dramatik. Peçete istiyorum. Peçete ver.
Crocslarımız.
Umarım görünüyordur. Melike beni yolcu ediyor. Çok mutluyum.
Evet, Mesut'umu çok sevdiğim için onu yolcu ediyorum.
Ya.
<laughs>
Ya bak böyle yapma, ayrılamam.
Ya özlerim seni. Kapıyı bozdu. Ya görüyorsunuz değil mi işte? <laughs>
Köylü Melike.
Mesajımı uğurluyorum.
Ya çok tatlı. Bu da <laughs> annem çocukken bizi leğende yıkamış.
Leğende yıkanan <laughs>
Bu da leğende yıkıyordu.
kafasına vuruyormuş şap şap.
Bu da leğende yıkandı çocukken.
Hayır, ben yıkanmadım.
Melike köydeki Melike. Köylü olan Melike.
Hayır, Nisa köylü olan. Gidiyorsun ha, gidiyorsun.
Ben yengemgilden eve geldim. İşte çok fazla video çekemedim çünkü hani konuşuyoruz vesaire işte öyle. Bir de yani onu her anları çekip rahatsız etmek <laughs> istemedim. Yani öyle. Şimdi size bir şey göstereceğim ama kaçtı. Geri gelince devam edelim. Çağırayım onu bir. Neyse daha demin çok yem verdim diye kalmıyor. Benim iki üç video fikrim var okul kapanmadan önce. Okul açılmadan önce ne kapanması. <laughs> İşte biri short olacak. O çok bombastik bir short. Diğeri de işte böyle vlog tarzı olacak. Biri vlog oluyor, diğeri tam vlog olmuyor. İşte öyle okullar açılmasına 20 gün gibi bir süre var ve çekeceğiz. Bu arada çıkmıyor oradan çünkü o da demin eve kaçtı ve şu an bize dayım geldi ve dayım rahatsız olmasın diye geri aldık, gelmiyor. Tamam Çitos gel. Benim tavşanım var, onu gösterecektim size ama şu an gelmiyor. Çünkü Çitos.
Gelmedi. Ben onu bir alıp getirdim. Şu an yedirip onu ödüllendiriyorum. Çitos gel. Adı Çitos. 7 aylık şu an biz bebeğimiz değil mi bebeğimiz? Burası onun yaşam alanı. Sabahları erkenden uyanıyor bu arada. Ben de uyanmak zorunda kalıyorum. Ya hadi tamam. Demeyeceğim o zaman, şunu ben yemek. Şu an sırf yatağın altından zorla çıkardım diye işte bir tane böyle en sevdiği ödül yemelerinden veriyorum. Değil mi Çitos Çitos? Oo, benim çocuğum aslında çok akıllıdır değil mi?